Budizm Allah'ın dini midir?
İndi ki belki bir zamanla, yani onun zamanında, yani Mahatma Buddha diyoruz biz, kendisi geldiğinde fakat arada binlerce sene geçmiş. Ve çok değiştirilmiş. Onun talimatı tamamen değiştirilmiş. Onun için bu Allah tarafından, aynı Allah tarafından bir gelen bir dindir diye bunu kabul edemeyiz.
Evet, son şeriat İslamiyet'in gelmesiyle diğer dinler zaten tamamlanmış oluyor. Değil mi? Bu şekilde yani Budizm geçmişte kalan bir dindi ve şimdi
Evet. Geçmiş ama sonra insan eli çok şey yapmıştır. Birçok şeyler ilave etmişler gelen onların alimleri, onların bilmem ileri gelenleri yazmışlar. Efendim bu da Allah'tır, Tanrı'dan bilmem nereden şeyden geldir. Bu kimi onun için bu Allah tarafından gelen bir dindir diye asla bunu kabul edemeyiz. Öteki dinleri de mesela Yahudiyet olsun, Hristiyanlık olsun, <clears throat> sadece ismen biz artık tanıyacağız. Kur'an-ı Kerim diyor ki "El-yevme akmeltu lekum dinakum ve atmamtu aleykum nimeti ve razîtu lekumul İslam dina." Yüce Allah diyor ki ben sizin için din olarak İslamiyet'i seçtim. Öteki geçmişteki din evet zamanında şeydi ama ismen tanıyacağız. Niye ismen tanıyacağız? Bir de o var. Yani diye bu ismen şu şekilde Yüce Allah her zaman vahiy gönderdi. Adem Aleyhisselam'a vahiy geldi. Ondan sonra öteki peygamberler zamanında da vahiy geldi. Hatta Musa ve İsa Aleyhisselatü Vesselam zamanına kadar. Fakat insanlar bunu değiştirmişler. Oturmuşlar kendi eliyle bir şeyler yazdılar. Ama Allah Tebaraka ve Teala müdahale etmedi. Fakat Kur'an-ı Kerim geldiği zaman Yüce Allah buyuruyor bakın açık bir şekilde. İnna nahnu nazzalna zikra ve inna lehu lahafizun. Bu kitabı zikir kelimesi kullandı ama Kur'an-ı Kerim'i biz indirdik. Ve biz onu koruyacağız diyor. Bu vaat hiçbir şeriat için, geçmiş hiçbir semavi kitap için öyle kelime yok. Ama Kur'an-ı Kerim için dedi. Biz diyor indirdik ve biz bunu koruyacağız. 1500 sene geçti, hatta kıyamete kadar Yüce Allah bunu koruyacaktır. Ve bunu وَمَنْ يَبْتَغِي غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ. İslam dışında başka bir din, biz bunu fiilen kabul etmiyoruz.
Tatbik, Kur'an-ı Kerim'in emirlerine boyun eğeceğiz, onu tatbik edeceğiz ve onun emirlerine göre hayatımızı koruyacağız. Yüce Allah ne diyorsa Kur'an-ı Kerim'de onu boynumuzu eğeceğiz ve kabul edeceğiz. Çünkü kitabımız, şeriatımız Kur'an-ı Kerim'dir.
Cezakumullah Mürebbi sahip, dilinize sağlık.